Kanser alarmı Show Haber'de.
Sevgili seyirciler, Türk mühendisler şimdi de Heron benzeri casus uçak üretmeyi başardı. Bayraktar adı verilen insansız hava aracı deneme testlerini başarıyla geçti. Başbakan Erdoğan da dün bu casus uçağı inceledi.
Başbakan Erdoğan'ın incelediği bu casus uçak İsrail'in Heronlarına alternatif oldu. Türk mühendislerin eseri Bayraktar kilometrelerce yukarıdan yüzünüzün fotoğrafını çekiyor. Gece gündüz her türlü hava şartında görev yapıyor.
Sayın Başbakanımız e, bu ürettiğimiz milli insansız taktik sınıfı milli insansız hava aracını ilk defa canlı olarak gözleriyle e, dünkü kongre merkezinde gördü. E, kendisi uçakla alakalı teknik e, bilgileri aldı.
İşte Türk mühendislerin eseri insansız hava aracı Bayraktar. Bayraktar on dört saat havada kalabiliyor ve sekiz kilometre yukarıya tırmanabiliyor. Casus uçağın en önemli özelliklerinden biri de menzili. bin iki yüz kilometre menzili var Bayraktar'ın. Yani casus uçağı Diyarbakır'dan kaldırırsanız Kandil'in üzerinden çok rahatlıkla görüntü alabiliyorsunuz. yüzde yüz Türk yapımı casus uçak Sinop'taki uçuş testlerini başarıyla tamamladı. Seri üretim için onay bekliyor. Uluslararası İş Fuarı'nda görücüye çıkan Bayraktar'ı ilk inceleyen Başbakan Erdoğan oldu.
Böyle bir milli başarıdan dolayı bizi tebrik etti ve ülkemizin bağımsızlığı açısından bu ve bunun gibi projelerin çok önemli olduğunu bize vurguladı.
Bayraktar Güneydoğu'da kullanılan İsrail Heronlarına ciddi bir rakip. Üstelik beş kat daha ucuz.
Öncelikle biz gözcü insansız hava aracı sistemi geliştirdik. Mini sınıfı insansız hava aracı ve bu sistem başarıyla silahlı kuvvetlere teslim edildi ve şu an operasyonel halde. Tamamen milli Türk beyin sermayesiyle geliştirildi. Aynı şekilde geliştirdiğimiz taktik sınıfı insansız hava aracı da şu an sözleşme görüşmeleri devam ediyor.
Savunma Sanayi Müsteşarlığı onay verirse casus uçaklar bir yıl içinde Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim edilecek.